Selam beyler, bayanlar. Biliyorsunuz, abi göstereyim şu masaların haline baksanıza blackjack'in. Monopoly oynayacağım ama niye oynayacağım yani? 1750, 3500, 7000 lig masalar boş. Geriye kalan masalara bakar mısın? Full. Full abi, masa yok. Oynayacak masa yok yani. İstiyorum ki 700-700 oturayım hani bu bakiyeyle ama yani aslında bu bakiyelerle ben 1750'ye de oturuyorum. Ama gerek mi var? Yani poker ya da Monopoly arasında bir git gel yaşadım. Sonra şurayı gördüm. Baksanıza 4 rol hiç atmamış abi. 0. Rol yok oğlum. Kaç kaç eldir? Acaba diyorum. Belki de şans burada güler. Belki de beni bekliyor.
You. Betting time. I'll be here for a few more minutes.
Evet, böyle 500 liralık 500 liralık bet alacağım.
And I'm not giving up.
Is it time for the bonus round yet?
Never. Same, you're never giving up on hope for the bonus rounds. Me too. Oh, Mr. Green Eye says you don't send her love.
Yani kesinlikle ben Monopoly'ye yani full şans.
If you do, you will get 4 rolls. Well, that's interesting theory.
Bir de bence bir dümen var yani burada.
This is really interesting. I'm trying to keep my love.
Öyle çok.
Oh, come on.
Bence slot bile bundan.
Be the chance, please.
Ay hadi evet evet evet. Ay hadi lan.
Chance is back. For the third time in this session, by the way, chance on the top.
Hadi abi şimdi çarpan veriyor bize. Ondan sonra bir de 4 role giriyoruz. 4 rolde de 2 çift atıyor.
Mr.
Ana sikiyoruz.
Monopoly, we miss you.
Bu kadar.
So please take the stage and bring us some good chance cards. So either the cash prize, either the multiplier.
13.600 de buraya girdik.
It's a 5 times multiplier.
Çarpan ver. Güzel.
Thank you very much.
Abi gir be.
Cards are locked, you see, yeah? And multiplied by 5.
Hadi güzelim.
Next spin is on the way already.
Hızlı çevir şunu.
Yes, come on.
Hadi vuralım be.
Oh, there we go. No one, sure 1 or 2. Somebody says will be 1.
Evet.
Somebody says 4 rolls. Somebody says 1, of course.
Role gir be. Gir şu iki role. Lütfen ya. Ananı sikeyim, şansa bak.
You were right. That's the one.
Nerede durdu? Tüh amına koyayım.
1 multiplied by 5.
Bir an ümitlendim biliyor musunuz?
So 5 to 1 bet plus retail bet.
Ulan girdi galiba dedim.
172 winners. Thank you.
That's a nice win.
9.
Sektir ne nice win'i yarrak.
Betting time. Thank you, Mr.
Bastonuna sokayım senin.
Monopoly. Come on. No, bonus rounds are not happening this time. Somehow, I have no idea why and how, but it's just, no, it's destiny. Good luck.
Herkes sövüyor değil mi ananı avradına?
Mr. Green Eye, I love you. Thank you very much. Thank you. I so appreciate that. You are so amazing. Oh, sure thing. Yoshi, I never meant to. Seriously, now you click over.
Siktir git.
That's the one. Still, ones are so on fire. Why don't you give them a try? They would bring you those payouts slowly. 193 winners, more than previously. That's the point. Another one more solo spin for me. One more try for me to take you to Monopoly. Come on. I'm not giving up. I don't look like, but I'm a fighter.
Ne diyorsun be ablacığım?
Then you leave. Yeah, after this spin, you will have your next host. Lucas is in the studio already, getting ready.
Tüh ya. Hazır o çarpanı yakalamışken bari 10x'e falan girseydi amına koyayım.
Nathan push-ups.
He, yarrak durur o 4'te.
Well, not the four rolls.
Şans mı?
Chance.
Evet yine hadi be.
Wait for it.
Hadi.
Wait for it. Wait for it. Chance is back. Mr. Monopoly, for the first time in the session, I invite you to take the stage and bring us some good chance card.
Hadi yine abi, yine aynı çarpan, yine aynı ödeme yapma. Çarpan ver amına.
Either the multiplier or the cash prize.
Ya sikerim ne cash prize amına koyayım ya.
Thank you very much. We got our multipliers now. Everybody, you took a part in this round, so over 1,000 players will receive 2x cash prize. Whew, feels good, no?
Siktir git amına koyayım ne? İyi bir şey mi sanki bu?
One more try for me.
Seviniyorlar mı buna ya?
One more. <laughs> I'm not giving up. Wait, Maechka, hello, darling. How you been doing there? I have to chat with you later on now. Gossips, rumors. I'm finishing my shift, my session here. Yep.
Şuna mı giriyor? Yok çok hızlı abi. Şuna belki şuraya.
Some of you might know where to find me. <laughs> No.
Ya.
Please. No, that's stability. Ones and twos are terribly on fire in this session.
Hep aynı yerde duruyor ya.
I hope you squeezed out all the profit out of ones and twos. Now, please put your hands together. Lucas is in the studio already.
Yeah, <laughs> I don't think they're having.
Good to have you. No, wait for it. Everything.
Okay.
You see, every host might have a session. Like I had 4 chances and none of bonus rounds this time.
Well, previous session I had was amazing.
Well, see?
But it wasn't here, so...
But listen, no matter where you're going, you never know how the session will go.
Well, true. That's true. You never know.
But
That's what I'm telling the players. You never know. Yeah?
that's the gambling.
Ne anlatıyorsunuz amına koyayım?
You never know.
But you can have your fortune.
Let's see how we go over the two rolls.
Ona gir bari ya.
Could be a 10 though. Could be a 10.
It will be. It is.
Heh.
And it is a nice 10.
On a high note, I'm saying thank you very much and have fun.
Amazing. Bye-bye. See you later. But yeah, to ladies and gentlemen, 580 winners, top win 3,223 euros. That's amazing. See, ladies and gentlemen, see, it's nice. It's good. Just keep at it. It's going to be nice and better.
Kankam boş yapma.
Good luck.
Role girsin. Şöyle 4 role girsin. 2 de çift atsın. Tertemiz amına koyayım.
I think so too as well. I think I can cheer everybody up as well. Yeah. Tell us a joke to cheer us up. To be honest, I don't know jokes. I will think about it. I will think about it. I'm not going to tell it just yet. I will think,
Girdi mi lan? Oy dur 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 dur, nice.
is this a joke? Is this the for real?
Hadi abi şimdi çift çift.
Great. Four roll. Time to win some money.
Well, good luck, everybody. That's a nice beginning. Good luck.
Bakın şimdi çarpanları arttıracak ya. Çarpanların arttırırken kritik vuruyor bazen.
Welcome.
Kırmızı oluyor ya hani.
Let's do some building.
Önceden çok yapıyordu bunu. Bak şu ilk sıraya attığı gibi bak. Hep yeşil yeşil atıyor. Bak. Kırmızı çok az. Önceden daha çok atıyordu kırmızıları.
It's time to roll.
Çift atsa bari. Çift gelse. 7 boş 6 bir yanı. 6 neydi? Kaç x?
Follow me.
Bu ne lan? Çift atması lazım.
It's time to roll.
Hadi. Hadi be. Ananı sikeyim. 12 katının bir soluna mı düştü?
Onwards.
5x'e mi giriyor? Yo. Hadi be. Doğru.
It's time to roll.
O güzel. Nice. Güzel güzel. Double olsun bizim olsun.
Great.
Küçük ama olsun.
Doubles.
Kaça girdi? 7 katı mı? Aynen. Bir double daha şimdi ama düşeş falan yani böyle. Sağlam.
It's time to roll.
Hadi bir çift daha be. Has siktir lan.
Onwards. It's time to roll.
Abi 30x'i falan yakalasa bari ya. Hadi oğlum. Amına koyayım senin. Nereye gitti Allah bilir bu ya.
Onwards.
Boşa gelmedi. 2, 4. İyi, iyi tamam olsun. Olur olur olur. Tamam güzel.
Let's do that again soon.
Şu sikik korona geçse de şu masaların hepsi açılsa rahat rahat oynasak. Salıyorum abi bunu burada. Daha fazla oynamayacağım. Zaten çok da keyif almıyorum.
Looks like a lot.
Kendinize iyi bakın abi. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.